Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hyuka. Bu videoda sizlerle beraber hiperleme oynuyorum. İyi seyirler. Güzel kanka, evren olarak Neeko geldi. Neeko evreni severiz. Ekstra gold, ekstra ganimet. Hafiften şöyle bir ses verelim müziğe. Oyun müziğine. Şöyle bir devam edelim. Augment görene kadar bir kere belirlemeyelim kendimize. Bir yadigar falan görürsek yadigar üstüne bir tane komp kuralım. Keyifli bir şeyler oynamaya çalışalım bakalım.
Daha görecek çok şey var.
Başlangıç iki tane öncüm var. Bir iblisim var şöyle, bir de Shaco.
Ne karmaşık bir dünya.
Emin ellerdesin.
Cyrus'ı da isterim, Seraphine de isterim. Anima Start'ı da bayağı okey çünkü.
Şehrin geleceği Anima Timinin ellerinde.
Bir tane teçhizatçı startım geldi şöyle. Hani her yere gidebileceğim bir board oldu şu an. Augment'ten sonra karar kılalım buna bakalım.
Ölüm saati şimdi şimdi geçer.
Rust'ı oynamam herhalde. Rust için bir başlangıcım yok çünkü. Bu çocuğu bir geçtik. Anima var. Ya da şurayı alsak direkt bir şeyin üçüne mi gitsek diye bakıyorum. Daha iyi bir şeyim var mı? Şurayı alsak, teçhizatçı oynasak, müdafileri upgradelesek 7 teçhizat çıktı gibi kanka. Burayı rolledik, aldık burayı.
Bu sokaklar benim.
Şöyle girsem daha güçlüyüm galiba ya. İtem olarak güzel bir item yok. O yüzden biraz bekleyecek ama şu biraz daha rol etip en azından bir Jax 3, Kindred 3 falan çıkarabilirsek güzel olur baya.
Ruhun ışıl ışıl.
Teçhizat itemlarında ne var ona bakmadık. Tank. Tamam, itemler çok iyi kanka. Bir tanesi Sejuani'ye gidecek. Belki erken önde Jax 3 dersem Jax'e veririm tank item'ını. Bir tanesi Zeri'ye, bir tanesi de Jhin'e gidecek büyük ihtimalle. Teçhizatçı oynayacağız buraya bakalım. Ve olabildiğince hepsini üçlemeye çalışacağız. Yani şu üçünü üçleyeceğiz en azından. Görebilir miyiz?
Ruhun ışıl ışıl.
Yolu biliyorum.
Bir de müdafi üzerinden oynayacağız desek müdafiden de kimleri üçleriz bakalım. Oğlum komple şurayı falan bir üçlersem sapsarı bir board yapabilirim burayı ya. 7 teçhizat, 4 tane müdafi.
Sonra belki late game'de falan üçlenmedik bir tane müdafimiz olursa onun yerine bir Renekton falan koyarız. Güzel olabilir. Tamam, bu etapta can kaybetmemiz çok sıkıntı değil. Zaten bir item yok da. Yenebiliyorsam benim için artı olur kanka. Yenemiyorsam çok da sıkıntı değil. Komp zaten belli bir yerden sonra güçlenecek. Büyümeden kesersek. Yapma. Ulan nasıl buz ya? Son saniye büyüdü çocuk. Neyse anti çok sıkıntı değil. Ekstra gold almış olduk, işimize gelir.
Bugünün avı sensin.
Hayatta bırakmam.
Şöyle bir startta giriyorum içeriye. Artık frontum güçlü. Şunu da tutalım.
Sen de taş gibiymişsin.
Belki erkenden 4 müdafaa çıkmak istersek kullanırız. Böyle bir giriş yapalım bakalım. Jin'im 2 level olsaydı çok rahat olurdu her şey de. Şu anda da belki güçsüz biri gelirse yenme ihtimalimiz var. Bu ne oğlum? Herkes tılsım bulmuş ya. Şaka mı bu? Biz de Yadigar istiyorduk. Yadigar göremedik. Görseydik ben de alacaktım direkt Yadigar'ı. Burada ben o Mundo'yu kesene kadar büyür herhalde, değil mi? Jhin bir level item da yok. Burayı da luzladık. Oğlum can barına bak, 6500 oldu. 5 level'da Zeri gördük mü kanka peki? Öyle bir şansımız var mı? Ben Shyvana için erken olduğu için geçtim Shyvana'yı. Buradan bir tane kılıç, bir tane D-Claw. Şu ikili item oturttuk mu yine dönmeye başlayabiliriz yavaştan. Zar çok iyi, kor yürek de çok iyi. Ama zarı tercih edeceğim galiba, değil mi? Küçük at, bütün çarlarıma can ver, mükemmel olur. Eyvah kanka, eldiven olur mu? Bu ne kanka, bu kadar kılıcı ne yapacağım? Bir tane sana, bir tane daha sana, bir tane Dead Blade. Şöyle verdim. Bu Lady Vision.
Fırtına öncesi sessizlik.
Neeko'yu bekletmek istiyorum da. Şöyle bir girelim bir daha bakalım. Jhin'i ikilesek çok rahat olacak her şey ya. Oğlum herkes aynı board kanka. Niye böyle? Mundo front. Sol tarafta Beko. Benim çocuklar sürekli Ekko'ya vurup takılıp kalıyor. Bu Lady Jhin sağlam oldu bu arada. Jhin carry falan da oynayabilirim burayı. Üçleyebildiğimiz senaryoda bayağı güçlü olur. Şöyle Naafiri'yi tutalım. Keşke Shyvana'yı satmasaydım diyorum şu an. Çocuğu üçleyeyim o zaman artık. Böyle girelim yalandan. Shyvana'yı satmasaydık 4 müdafiye çıkacaktım burada da. Bir sonraki tur bulursak o zaman 4 müdafiye çıkarız. Jhin'in damage'ı şu an yerinde olması lazım ama Seraphine de güçlü duruyor bayağı da. Damage bölecek gerçi. Jhin'imi kesemez herhalde o kadar hızlı bir şekilde. Baksana hiç vurmuyor. Front'tan bölünüyor ya damage. Tamam güzel. Güzel güzel. 14 can gayet okey kanka. Board'um da güçlenmeye başlıyor şu anda. Tadındayız yani. Normalde burada teçhizat 5 açardım da. Jhin'e full item verdiğim için gerek görmüyorum onu. Şu anda da güçlüyüm zaten. Hani belki vermeden önce düşünseydik şu çocuğu çıkıp içeriye vur satardık. Şöyle 5 teçhizattan devam ederdik de. Şu anda Jhin'e buff vermem benim için daha iyi.
Bulut bile yok olacak.
Bu itemler Sejuani 2 olduktan sonra Seju'ya geçecek. O zaman daha da güçlü olacağız. Aslında şu an şurada Poppy yerine şöyle bir giriş yapsam mı? Gerçi item verecek çarım yok ya. Frontta dursun, Jhin zaten her türlü damage vuracak burada. Burası Zeri de bulmuş. Nitro üzerinden teçhizat oynuyor. Ama Jax'im çok tank şu an. Geçemez herhalde o çocuğu.
Sıra bende.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Güzel temiz bir win daha. Hem de bizi bloklayan bir çocuğu dövdük. Onu canından almış olduk. Güzel oldu bayağı.
Dünyayı kurtarmak yine bana kaldı galiba.
Geldim.
Upgrade'ler çok iyi. Orayı kilitlerim kanka.
Dikkat! Hayatta bırakma.
Bu çok iyi lan. Ne diyor? Çatışma başına iki Oğlum bu mükemmel. Al abi. İki tane item veriyoruz. Perfect oluyorlar ha. Şimdi böyle. Jhin'den bir tane çektim o zaman kanka. Bir Guinsoo. Bir tane ebedi koyduk şöyle. Jax'ten de bir tane çektim. Şöyle bir Jax yaptık. Kaç tane teçhizat çarı diyor? 3 tane teçhizat diyor değil mi? Tamam böyle bir girelim abi. Şu üçüne perfect teçhizatçı itemları gelecek. Hatta ve hatta dur bakayım bu fight geçsin mi? Bu senaryo fena iyi. Neden biliyor musun? Zeri'yi perfect item yapacağım. Bir tane ebedi vereceğim Zeri'ye. Sonra Sejuani'ye tank item'dan aktaracağım. Sejuani'ye de teçhizatçı itemi gelecek. Bu augment bana oyunu kazandırdı şu anda bu arada.
Dünyayı kurtarmak yine bana kaldı galiba.
Bu augment fena iyi oldu. Hayatımızı kurtardı diyebilirim. Oğlum böyle bir teçhizatçı augment'i bana bu zamana kadar nasıl gelmemiş ya kanka?
Kimseye boyun eğmeyiz.
Burada Jax'te zaten bir tane kullanıyorum. Şimdi Sejuani'ye bir tane gün ateşi veriyorum o zaman. Şu 3 diye bir teçhizat item'ı gitsin bakalım. Sonra yalandan Sejuani'yi de full tank yaparız belki. Son item'ım neydi? Ha burada Varus'a geçiririz. Deathblade'i Jhin'e koyarız. Varus'a item geçiririz. Oğlum fena iyi. Nasıl bir senaryo kuracağımı şey yapamadım şu an. Gelen augment fena kırık oldu benim için. Direkt oyunu kazan dedi lan bana gelen augment. Böylesine high roll hiç atmamıştım kanka.
Dünyayı kurtarmak yine bana kaldı galiba.
Şimdi müdafi 4'e çıkıyorum bir de burada. Ya da teçhizat 7 mi? Gerçi 7'ye çıkarsam güçsüz olurum. İtemler zaten perfect geliyor. O yüzden frontum ne kadar güçlü olursa backline o kadar iyi durumda olacak zaten.
Fırtına öncesi sessizlik.
Ruhum ışıl ışıl.
Bir tane daha AD çarı Kindred'ı mı itemlesem acaba? Deathblade Ebedi'yi Kindred'a versem iş görür aslında.
Kimse bu şartlarda çalışmamı beklemesin.
Oyun başından beri Yadigar istedik, Yadigar geldi. Ya da yalandan itemleri Kindred'da taşıyayım. Sonra Samira'ya geçelim. Çok iyi item. Ama kullansam Ebedi'den es geçiyorum da. Çok kritik oldu bu. Şunu alsak Renekton'a veririz o zaman.
Umut bile yok olacak.
Ruhun ışıl ışıl.
Kindred'ı direkt 2 level bulursam kullanırım da. Oğlum şu fight, her fight şu item Jax'e gelse var ya. Hiçbir fight'ı kaybetmem galiba. Şöyle kitleyelim.
Bizi kolay kolay yok sayamazlar.
Jhin 2'yi alalım buradan. Belki Jhin'i de üçleriz.
Gösteri başlasın.
Şakam yok ha.
Board'um çok güçlü kanka. Buraya 7 teçhizata çıkmama gerek yok aslında. Direkt 5 oynasam. Şu item almasam da okey. Zaten şuradan itemler geliyor ya. Biz buraya teçhizatı salalım bence. 6 müdafiye falan çıkalım.
Nasıl da dağıldılar, darmaduman oldular. Geldim.
Bugünün avı sensin.
Sen de taş gibiymişsin.
Kim 6. Renekton. Görürüz onu da birazdan. Teşekkür ederim.
Dünyayı yerle bir edeceğim.
Şimdi çıkmak istemiyorum. Şimdilik şöyle bir dursun kanka. İtemin transferini bir Renekton'a yapalım. Şuradan da Renekton'a uygun itemlar bulalım. Şunu bir koyalım da örseleme atsın. Benim Zeri ile Jhin'in damage'ı düşmesin. Age of Knights bir de Sterak tarzı ya da Kanosamış. Titan da olur. Okeyim şu an.
Bizi kolay kolay yok Sayamazlar.
Bir tane daha TG tercih ederim. Şurada yalandan Poppy'ye verelim. O da tank olsun. Samira'yı normalde istiyordum ama full teçhizat oynayacaktım. Full teçhizattan vazgeçtiğim için Samira'yı kullanma gibi bir durumum yok şu anda. O yüzden almıyorum kanka. Bu itemler Kindred'da kalıyor. Teçhizat itemlarım zaten istediğim char'lara bölünüyor. O mor can item'ı geldiği sürece teçhizatta Jax'in ölme ihtimali çok düşük. Aynı senaryoda o Sejuani'ye gelirse Sejuani'nin de çok düşük. Frontum deli gibi güçlü. Backline'ım deli gibi güçlü. Bu oyunda birisi bir şey üçlemeyip ya da böyle 10 iblise falan çıkmadığı sürece benim kaybetmem imkansız gibi. O yüzden birazdan bir blok bakmaya başlayalım. Mesela bir Samira gördüm, tutayım şunu.
Hızlı yaşa, genç öl. Ortalık dağılacak.
İmkansız kanka.
Kimse bu şartlarda çalışmamı beklemesin.
Bu eklenti çok kırık. Direkt al ve kazan eklentisi yani.
Dünyayı yerle bir edeceğim.
Şakam yok ha.
Bir gezelim. Burası iblis oynuyor. Arkada 5 ghost tuttuğu yok. İçeride 5 ghost. Bir tane iblis var. Bir tane daha bulmazsa temiz. Burası da iblis oynuyor. Arkada Viego ile Samira tutuyor. Bir tane Viego bloğum vardı. Niye saldım onu bilmiyorum. Görürsek tutalım. Çok güzel. Bir tane Galio'muz daha geldi. Bir tank item daha bulup devam edeceğiz front'tan. Sterak çok okey aslında buraya ama zaten çocuğa itemleri verdik. Bir tane daha titan alırım buradan. Yönetişim var. Warmonk olur. Onun dışında bir tane şöyle şey alayım. Şu itemleri bir değiş tokuş yapalım. Nafiri'den besleyip Renekton'a güç katalım. Titan'ı da yalandan şu çocuğa vereyim. Samira Viego. Onları tutacağız kanka. Şöyle bir tutalım hatta.
Ne yapacağım?
Kimseye insaf etmeyeceğim.
Yani board'um inanılmaz güçlü ya. Front'um aşılacak bir durumda olmadığı için benim backline'daki char'lar çok rahat bir şekilde vurabiliyor buraya. Baksana oğlum şu itemle Jax'in canı gitmiyor kanka ya.
Bizi kolay kolay yok sayamazlar.
Fena kırık ya. Front'um çok güçlü oğlum.
İki iblis hala yaşıyorlar. Tamam, sıkıntı yok. Beklediğimiz upgrade'i bulduk.
Hepinizi lime lime edeceğim.
Tekrar bir gezelim. Bu çocuk Kaboko falan da tutuyor. Renekton'ları tutuyor. Samira ikiledi. Samira üçleme gibi bir lüksü yok. Viego'ları sattı. Biz de satalım hoca. Tutalım şu char sürekli 2 level atıyor. Belki üçlenir. Tamam, biz botla oynuyoruz. 2 tane iblis amblemi yok. 8 iblis burası galiba. İblislerden biri birbirine erecek. Ben de botla oynadığım için burayı yenerim diye tahmin ediyorum. Şu item'ın geldiği her senaryoda benim Jax'im çok güçlü çünkü.
Istırap neymiş görecekler.
Daha unit'im ölmedi neredeyse.
Ortalık dağılacak.
Güzel.
Bizi kolay kolay yok sayamazlar.
Bakalım hangisi kazanıyor. Renekton'lu olan kazanıyor. Bir GG yazalım arkadaşa. Burayla kaldık baş başa. Burayı daha demin yenmiştik. Şu anda da bir sıkıntı çıkartmazsa yeneriz rahat bir şekilde.
Dünyayı yerle bir edeceğim.
Belki Zeri 3'ü zorlarız. Şöyle tutayım kaybedersem falan diye. Şimdi bakıyorum. Bu çocuk bak bu tarafa Sejuani koymuş, tamam mı? Demek ki buradan ulti atacak. O zaman benim carry'leri bu tarafa kaçırmam lazım. Şöyle bir dizilim yaptık. Carry'leri yan tarafa aldık kanka ki Sejuani'den ulti yemesin. En azından bir iki tanesi yemesin. Derken çocuk bize akıl oyunları yapmış. Sejuani'yi diğer tarafa koymuş. Biz sıkıntıya girdik bu tur. Zeri oradan kaçarsa okey. Kaçtı. Tamam, güzel. Viego'yu kesiyoruz. Çok iyi. Jax hala çok iyi durumda. Sejuani bir daha ulti attı. Kazandık kanka burayı. Hoca buradan çıkarılması gereken ders.
Bizi kolay kolay yok sayamazlar.
Şu teçhizatçı augmentinizi gördüğünüz senaryoda direkt tıklıyorsunuz. Oyun direkt win. İmkanı yok, kaçmaz. Onun dışında izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.